Akşam oldu Mustafa'm, yeter artık, bırak oyunu.
Acıdı mı canım?
Acımadı.
Gel yanıma gel. Gel bir sükunet bul gel. Gel başım döndü koşmandan. Gel. <laughs>
Baba, baba.
Oh. Ne iyi hepinizi birlikte gördüm. Gelirken sana uğradım. Söyleyeceklerim vardı validem.
Hayırlısıyla ne vakit çıkıyorsun sefere?
Yakında az kaldı. Mustafa'm, aslan parçam. Haremim sana emanet yine.
Ben de geleceğim sefere. Sümbül baksın hareme.
<laughs> Bundan sonraki ilk sefere birlikte gideceğiz, söz. Zırhımızı giyeceğiz, kılıcımızı kuşanacağız. Daha nice seferlerimiz olacak. Oturun. Söyleyeceklerim var. Hatice'm, sen de şükür iyileştin. Validem, eğer iznin olursa Hatice'min Piri Paşa'nın mahdumu Mehmet Çelebi ile izdivacını isterim.
Pek münasiptir. Allah izin verirse sen hayırla dön Rodos'tan, hemen düğünü yaparız.
Lakin ben yola revan olmadan nişan yapılsın isterim. Siz hazırlıklara başlayın, ben Piri Paşa ile konuşurum. Sağ salim seferden dönünce de düğünü yaparız. Hatice'm, kıymetlim, senin saadetin benim saadetimdir.
Hala o odada mı hünkârım?
Evet, orada. Hatice Sultan, Valide Sultan şimdi çıktılar. Hünkârım kaldı.
Mahidevran'la baş başa mı yani odada?
Evet.
Yüzünü ne yaptın? Yaralar iyileşmiş.
Hiç. Hiç. Hiçbir şey.
Manisa Sarayı'ndaki mutlu günlerimiz gibi. Mustafa'm size sarılmış uyuyor. Güvenli kucağınızda mutluluk bir sağanak gibi yağardı. Bu sarayda ise keder yağıyor üzerimize. Ben bu keder sağanağı altında yapayalnız korkuyorum. İstikbalimizi göremiyorum. Bu keder beni kör etti. Sizden çaresizce benden esirgediğiniz şefkati dileniyorum. İşlediğim kusur için sizden binlerce kez özür dilerim. Yüce affınıza sığınıyorum.
Kusur elbet insana mahsus. Lakin sen beni hiçe saydın. Benim tercihlerimi hiçe saydın. Soframa zehir soktun. Sen bizim aramızdaki hürmeti zehirledin Mahidevran.
Geldin mi nihayet hatun? Geldim. Gülnihal. Çabuk ver, hemen takalım.
Bunları takarsın. Bunları da suya atacağız.
Suya mı?
Suyunu içeceksin. Dur içme. İçme sakın o suyu.
Aa, karar ver hatun. İç, içme, iç. Ne bu?
İçme çünkü yüklüsün.
Yüklü. Yük ne yük?
Gebesin.
Gebeyim. Gebeyim. Gülnihal! Gülnihal gel, neredesin? Nigar Hatun'a git. Ebe kadını getirsin buraya. Bakma sana öyle. Yürü. Tamam. Söyle. Hadi söylesene.
Gözün aydın, gebesin.
Duydunuz mu? Nigar Hatun. Gülnihal. Gebeyim. Bir oğlum daha olacak.
Tövbe tövbe. Deme öyle. Allah sağlıklısını versin de.
Ben kız doğurmam. Benim oğlum olacak. Bütün saray duysun. Oğlum. Bir tane. Sana kardeş geliyor. Erkek kardeş. Gülnihal. Gülnihal. Al oğlumu. Hünkârıma müjde vermeye gidiyorum.
Hünkârımız çalışıyor, içeri giremezsiniz.
Girerim, mühim.
Hürrem Hatun, has odaya aklına estikçe girip çıkamazsın. Buraya çağrılmadıktan sonra gelemezsin. Şunu anlamadın gitti.
Pargalı İbrahim. Sen beni anlamadın. Ben mühim dedim. Ve Sultan Süleyman göreceğim. Bu oda bana yasak mı?
Hünkârım bağışlayın. Engellemeye çalıştım lakin...
Tamam Pargalı. Hürrem Hatun.
Ben sana müjde vermeye geldim. Bir şehzade daha vereceğim sana. Gebeyim.
Allah'tan hayırlısı.
Memnun değil misin? Bir şehzade daha geliyor hünkârım.
Memnunum. Hem de çok memnunum. Lakin şimdi çalışıyorum. Çekilebilirsin Hürrem Hatun.
Buyurun Hürrem Hatun. Hünkârım, tebrik ederim.
Sağ ol Pargalı.
Hatice Sultan'ın nişan tebriğe gidiyorum. Sen tebrik ettin mi? Valide Sultanım.
Gel Hürrem Hatun.
Hatice Sultan'ı tebriğe geldim. Mesut olsun. Ben de size bir mesut olacak müjde getirdim.
Evet, seni dinliyorum. Nedir müjden?
Ben gebeyim. Yeni şehzade geliyor.
Sümbül Ağa, hayırlı haberi etrafa duyur.
Heh.
Yine bir şehzade geliyor. Artık iki şehzade annesi olacağım. Şerbet lokum dağıtır.
Hayırlı olsun inşallah.
Gülşah, iyi ki geldin. Neler oluyor bir bilsen.
Duydum sultanım. Üzülmeyin lütfen.
Hürrem Hatun, erken geldin. Mustafa ile oyun oynuyoruz.
Mustafa, nasılsın? Bak, burada sana kardeş.
Yine mi kardeş?
Sen en büyüklerisin ama. Abi olacaksın. İkisine de yol göstereceksin.
Ben anneme gideceğim. O çok üzgündür şimdi. Beni anneme götürün.
Bu kadın ikinciyi de erkek doğurursa yandık Gülşah. Allah korusun sultanım. Allah yazdıysa bozsun.
Mustafa, canımın içi.
Çok mu özledin beni? Erken döndün hünkârımın yanından.
Sen ağlama, sen üzülme anneciğim. Ben seni hiç ağlatmayacağım. Hatice de ağlamasın.